160 tane Mini Brands açıyoruz. Part 20'ye hoş geldiniz. Elimde iki tane Mini Brands Kawaii var. Birlikte bunları açacağız. İkisi de çok ağır toplar. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum. İlk önce hangisini açalım sizce? Bence şunu açalım. Bu nasıl bir açılış? 3, 2, 1. Tabii ki de slime'ımız. Bunları artık biliyorsunuz. Şöyle bir sticker çıktı. Upuzun bir kataloğumuz var. Daha hala koleksiyonu tamamlayamadık. 3 tane paketimiz ve bir tane büyütecimiz çıkıyor biliyorsunuz içinden. Şöyle banana monkey'miz çıktı. Bunun içerisinden şöyle küçük şeyler çıkıyormuş. Bu daha önce bana çıkmıştı ama ben bunları fark etmeden çöpe attım. Şöyle olması gerekiyormuş. Bu maymuncuk tabii ki de nadirmiş. İlk paketten hemen nadiri çıkarttık. İnanmıyorum. Luxury bir bal çıkarttı. Hareket ediyor bakın içindeki bal. Çok güzel. Bu bende yoktu tabii ki de aşırı kraliçe arı galiba, tacı bile var. Bu da yoktu bizde. Aşk pizzası çıktı. Çok tatlı. Aşırı tatlı. Arkasında göstereyim hemen. Sonraki topumuzu hemen açıyorum. Bir öncekinde o kadar güzel şeyler çıktı ki hemen bu topu da açmak istiyorum. Benim totemim paket ne kadar zor açılırsa içerisinden o kadar güzel şey çıkıyor bence. Patlamadı. Şu sticker çıktı. <gasps> Bakın burada ne var? Ama ben ne dedim? Paket zor açılıyorsa içinden çok güzel bir şey çıkacaktır dedim. Kokulu bir şey var bunun içinde. Şöyle tatlış bir hamburgerimiz çıktı. Bu bizde vardı daha önceden. İşte bu bizde yoktu. Şöyle çok sevimli nugget kutusu çıktı. İçerisinde de aşırı tatlı nuggetlar var. En nadir paketi açıyorum. Bakın bu ikonikmiş. Bu paketi böyle plastik olduğu zaman içerisinden kokulu bir şey çıkıyor. İki tane kokulu seçeneğimiz var. Bir tanesi patates kızartması, bir tanesi de patlamış mısır. Patates kızartması bize daha önce çıkmıştı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Yine patates kızartması çıktı. Ve bunun ne kadar çok koktuğunu size asla anlatamam. Aşırı yoğun bir McDonald's patates kızartması kokusu var gerçekten. Patates kızartması ikonik, balımız luxury, hamburgerimiz nadir, buradaki maymuncuğumuz da nadir. Bu diğer ikisi ise normal seriden çıkmış. Ben bugün çıkarttıklarımızı çok beğendim. Benim en beğendiğim kesinlikle şu üzerinde kraliçe arının bulunduğu bal kavanozu. Çünkü içerisindeki bal da hareket ediyor. Gerçekten çok sevdim. Sizin en beğendiğiniz hangisi oldu yorumlarda bana yazmayı unutmayın. Sonraki Mini Brands videolarına görüşmek üzere. Bye bye.